Burada yapılan değerlendirmeler uh, uzun sürecek bir iç savaşa doğru gidiyor oluşu yönünde uh, Afganistan'ın. Taliban'ın eli güçlü. Uh, Kunduz şehrini aldı, Kandahar'ı alabilir. Uh, Kabil'e de girme ihtimali var. Fakat uh, buralarda uh, askeri açıdan Afgan ordusu Amerika tarafından eğitilmiş olan ve kırsal alanda başarısız olan Afgan ordusunun şehirlerde daha başarılı olması ve daha ciddi bir direnç göstermesi söz konusu. Ayrıca Amerikan Hava Kuvvetleri bir şekilde Kabil'e yaklaşmadan, Kabil'in düşmemesi için de Taliban üzerine askeri saldırılarda bulunacaktır. Dolayısıyla bir yerde Taliban'ın ilerleyişi Kabil'e girmeden durabilir. Ve o noktaya gelindiğinde iç savaş koşulları oluşacak o ülkede. Zaten iç savaşa doğru gidiyor şu anda. Dolayısıyla Kabil'in düşmesi böyle bir hafta, bir ay sürecek bir şey değil. Daha uzun sürebilir. Bir yıl, iki yıl sürebilecek bir iç savaş dönemine doğru gidiyoruz. Fakat bu iç savaşın galibinin şu anki dinamikler içinde Taliban olacağı konusunda kimsenin tek şüphesi yok. Yani ne zaman düşünecek Afgan ordusu meselesi var. Bu da Amerika'da şu tartışmayı getiriyor. Biz bu ülkede 20 yıldır ne yapıyorduk? 20 yıl biz bu ülkede a, hiç mi ordusu Afgan ordusu yetiştiremedik? Nasıl oluyor da Afgan ordusu Taliban'a karşı bu kadar başarısız olabiliyor? Sonuçta a, ciddi bir eğitim aldılar. Komando eğitimi alanlar var. Afganistan'ın bir hava kuvvetleri var. Taliban'ın bir hava kuvveti yok. Nasıl oluyor da Taliban bu kadar rahat bir şekilde Afgan kuvvetlerini alt edebiliyor? Demek ki biz askeri açıdan da başarısız olmuşuz. Buraya yatırdığımız bütün paralar, buraya yaptığımız bütün eğitimler başarısız olmuş. Ve bir şekilde askerlere dönüp ya tamam çektik askerlerimiz de orada Taliban'ı engelleyen 2500 Amerikan askeri miydi? Yani onları çektikten sonra birdenbire nasıl çöküyor?